Sevgili çözüm ortaklarımız, herkese selamlar, sevgiler. Bugün Manisa'dan çok değerli bir konuğumuz var. Emek Levha'dan Oğuz Bey. Oğuz Bey bize bugün Emek Levha'yı anlatacak.
Şu an aşağı 10. yılımıza girdik ve Türkiye'nin tek lider firması konumundayız. Diyarbakır bayimiz olarak sizle gurur duyuyoruz bu arada. Ekosolvent iç mekan baskı kullanmıyoruz. Renk solmalarına ve insan sağlığı, kanserojen içerdiği için boyalar, maliyetler yüksek de olsa biz UV kullanıyoruz. Birinci kalite olarak basıyoruz ve insan sağlığını düşünüyoruz. Levhalarımız iç mekan ve dış mekan diye PVC, dekote ve kompozit olarak basıyoruz. Yönetmeliklere, şartnamelere uygun bir şekilde üretiyoruz. Yanlış olanları müşterimizi uyarıyoruz.
Levhalarımızda bir standart var ve bunun bir yönetmeliği var. Çoğu firmalarımız bunların hangi rengin emredici, hangi rengin uyarıcı olduğunu, acil çıkışların ne tür olması gerektiğini konusunda bilgi yetersizliği var. Bu konuda biz müşterilerimize bilgilendirme yapıyoruz. Doğru ürünü sahada kullanmalarını istiyoruz. Perspektif çizgilerine dikkat edilmesi lazım. Uyarı ikaz levhalarımız hayatımızın birçok noktasında bize avantaj sağlıyor. Doğabilecek riskleri ortadan kaldırıyor. Acil eylem planlarına göre dizayn edilmeleri lazım. Binaların yangından koruma yönetmeliğine göre standart ölçülerine uygun olup montajlarının düzgün bir şekilde yapılması lazım. İş kazalarının önüne geçilebilmesi için iş güvenlik levhaları bu noktada çok önem taşıyor. Evet sevgili dostlar, her zaman dediğimiz gibi önlemek ödemekten çok daha ucuz.